Ütüyü fişten çektin mi?
Yo, çekmedim, sen çekmedin mi?
Ya ben niye senin ütünü fişten çekeyim?
Lan nereden benim tüm oluyor şimdi? Affettim bütün kıyafetlerimi.
Bak zaten bizden bilecekler, bir şey yapmamız lazım.
Ne yapacağız, ne yapacağız?
Kaçacağız.
Lan nereye kaçacağız bir dur da.
Onu sonra düşünürüz, kaçacağız, yürü. Ya hadi.
Pardon unutmuşum, kusura bakma.
Allah Allah.
La dur hadi la. Hadi bas bas bas. Çıkınca da ver bana, ben kullanacağım.
Ha başka derdin? Ya zaten senin yüzünden mahvolduk. Gerizekalı laf kapat. O yüzden sus, otur oturduğun yere.
Kızım bana bak, doğru konuş. Yoksa var ya.
Yoksa ne? Yoksa ne ha?
Yürü ula yürü. Hasta etme adamı.